Değerli dostlar, karanlığın sahipleri bu sene yine Taksim'i yasakladılar. Taksim bizim olacak. Taksim bizim olana kadar mücadele edeceğiz. Önümüzdeki yıllarda 1 Mayıs'ı Taksim'de kutlayacağız. Dünyanın ve yurdun neresinde olursa olsun yüreği aydınlık bir gelecek için çarpanlara buradan emeğin kürsüsünden selam gönderiyoruz. Selam olsun çocuklarına onurlu bir gelecek bırakmak için direnenlere, sömürü, talan, yağma ve baskı düzenine direnenlere, sabahın sahiplerine bin selam olsun.
Selam olsun Kavel işçilerine. Selam olsun 1 Mayıs 1977 şehitlerimize. Selam olsun alın terinin mücadelesini verenlere, Taksim'e selam olsun. Son bir ayda Kayseri'de tam tamına 4000 işçi işten çıkarıldı. DİSK'e bağlı sendikalarda örgütlenmeye giden işçi arkadaşlarımız patronların aldığı kararlar neticesinde emeklerinden, alın terinlerinden edildiler. Şu anda bu arkadaşlarımız da bu alandalar. Onlara da ayrı ayrı hoş geldiniz demek istiyorum. DİSK olarak biz sermaye karşıtı mıyız? Evet, biz sermaye karşıtıyız. Alın terimizin hiçe sayıldığı, emeklerimizin yok edildiği, insanca yaşam hakkımızın elimizden alındığı sermayeye biz karşıyız. Yoksulun daha da yoksul, fakirin daha da fakir, zenginin daha da zengin edildiği bir sermayenin karşıtıyız. Sendikal faaliyet yürüttüğümüz için bizleri alın terimizden, ekmeğimizden edenlere çanak tutan sermayenin karşıtıyız. Yıllarca emek verip 3 kuruş emekli maaşına bizlere muhtaç eden sermayenin karşıtıyız. DİSK olarak yandaş mıyız? Evet, biz DİSK olarak yandaşız. Emeğimizin karşılığını aldığımız, alın terimizin karşılığını aldığımız bir sermayenin yanındayız. İş cinayetlerinin olmadığı, iş sağlığı ve güvenliğinin uygulanarak iş cinayetlerinin sonlandırıldığı, iş kazalarının en aza indirildiği bir düzene karşı biz yandaşız. Yıllarca emek verip emeğimizin sonunda emekli olup da rahatça bir huzur içinde hayat yaşayacağımız bir düzenin yandaşıyız.